Hepinize merhabalar. Ee, sizlere bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Ee, o yüzden bugün e, bu kadar heyecanlı ve mutluyum. Şimdi şöyle ki ben e, bir şey yaptım ve çok güzel bir adım attım. E, sokaktaki canlarımız için bir e, mama kumbarası oluşturdum. Bu mama kumbarasını Instagram profilimin altındaki orada e, linkten görebilirsiniz ve eğer mama göndermek istiyorsanız oradan gönderebiliyorsunuz. E, neden candostlarım nokta com'u seçtim? Çünkü e, orada daha fazla mama e, çeşitliliği var ve diğer sitelere oranla daha da uygun fiyatlar var. Mesela işte bir kiloluk bir mama başka yerde yirmi beş lirayken orada sekiz T L'ye bulabiliyorsunuz, yedi T L'ye bulabiliyorsunuz veya dört T L'ye, sadece dört T L'ye bile konserve mamalar bulabiliyorsunuz. E, sizlere bunu söylemek istedim. Umarım çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmazsınız, bana destek olursunuz. Bir kilo bile, e, göndermiş olsanız o kadar çok mutlu olurum ki. Söylediğim gibi fiyatlar da herkese, her bütçeye hitap edebilmek adına, her insana hitap edebilmek adına çok çok uygun fiyatlı ürünler de var. E, siz bana gönderin, ben de sokaktaki canları beslemeye devam edeyim. Zaten besliyorum ama daha çok beslemeye devam edeyim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada, e, söylemiş miydim bilmiyorum ama kargo parası hiçbir şekilde ödemiyorsunuz. Siz de sipariş verirken ödemiyorsunuz. Ben de, e, teslim alırken, e, ödemiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım, e, bana destek olursunuz ve bana mama gönderirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik evde kalmaya devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın. Bay bay.